Herkese merhabalar. FizMat Serhat ile Meslek Tanıtım Günlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz uzman diyetisyen Esra Gündoğdu. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Esra hocamız bugün bize beslenme ve diyetetik bölümüyle ilgili sormuş olacağımız tüm sorulara cevap verecektir. Kendisini davet ettiğimde kırmayıp konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Ben de beni buraya davet ettiği için çok teşekkür ederim. Eğer verdiğim bilgilerle herhangi birine ışık olabilirsem, onlara yardımcı olabilirsem çok mutlu olurum.
Hiç şüphemiz yok. Öncelikle sizi tanımak istiyoruz tabii ki de. Esra Gündoğdu kimdir?
1 Ocak 1995 yılında Manisa Salihli'de doğdum. Sonrasında liseyi Salih Anadolu Öğretmen Lisesi'nde okudum. Öğretmen Lisesi'nden sonra Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra ben kendi işimi yapmaya karar verdim. Mezun oldum, yaklaşık 3 ay sonra bir özel bir şirketten franchise bayilik alarak bir spor salonu, aynı zamanda diyet ofisi açtım. Yaklaşık 5 yıl kadar kendime ait bir spor salonu işlettim. Şirketle olan 5 yıllık sözleşmem bitince de kendime ait kliniğime, yani kendi adımla bir franchise bayiliğinin dışına çıkarak kendi adımla şu an kendi ofisimde, kendime ait cihazlarla ve kendi konseptimle devam ediyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Hocam bu bölümü tercih edecek öğrencileri üniversitedeki öğrencilik hayatı boyunca ne bekliyor?
Üniversitede ilk aslında birinci sınıf daha çok temel derslerle geçiyor. İkinci sınıfta biz laboratuvar derslerine geçiyoruz. Daha çok işte çocuk beslenmesi olsun, işte yetişkin beslenmesi olsun ya da hastalıklarda yapılabilecek tarifleri laboratuvar üzerinde deneyerek öğreniyoruz. Üçüncü sınıf artık daha çok kliniğin işte hastalıklarda beslenmenin başladığı dönem. Hastalıklarda beslenmeyi üçüncü sınıfta öğreniyoruz. Anne çocuk sağlığı olsun, yetişkin sağlığı olsun. Bunları üçüncü sınıfta öğrendikten sonra üçüncü sınıfın yazı ve dördüncü sınıfı da tamamen staj dönemiyle geçiriyoruz.
Peki hocam mesleğinizin en büyük dezavantajı nedir?
Mesleğimin en büyük dezavantajı bence çok mezun vermek. Çok mezundan dolayı KPSS'de özellikle atamaların çok düşmesi oldu. Şöyle örnek vermek gerekirse ben mezun olacağım, ilk okula gideceğim yıl atamalar 50-60 puanlarla Muğla'ya, işte Aydın'a vesaire oluyordu. Ben mezun olana kadar 4 yıl 5 yıl içerisinde atamalarımız 92-93'e kadar çıktı. Şu an atamalarımız o yüzden çok düşük. 92-93 puanlarla KPSS atamalarımız var. Fakat bizim özelde çok fazla çalışma alanımız var aslında. Sınırlı gibi görünse de işte catering şirketlerinden spor salonlarına, onun haricinde spor kulüplerinden işte kendi klinik ofislerimize kadar çok fazla çalışma alanımız var. Aslında burada kişiye biraz da kalıyor. Yani devlet olarak düşünüyorsa biraz şansımız düşük. Ama özel kliniklerde kişi kendini de geliştirebiliyorsa aslında çok çok iyi yerlere gelinebilir.
Bu soru aslında benim de yorum yapmam gereken bir soru. Sorumuz şuydu. Çok fazla kliniğin olduğu bir bölgede klinik açmak mantıklı mı? Kendimizi nasıl farklı kılabiliriz? Yani yaşadığım şehirde zaten çok fazla klinik var ki ben de sizin aslında bir öğrencinizim. Yani gerçekten mesela bana sorsalardı bu soruyu kesinlikle makine farkı ve diyetisyen farkı derdim. Ben de çok fazla etkinizi gördüm. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hocam gerçekten Salihli gibi bir ortalama bir şehirde de çok fazla diyetisyen kliniği var. Yani burada böyle bir klinik varken ekstra bir klinik açmak mantıklı mı? Açtıktan sonra siz gibi kendimizi nasıl farklı kılabiliriz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, aslında çok fazla diyetisyen varken klinik açmanın mantıklı olmadığını düşünüyorum. Ama eğer yenilikçi bir tavırla, yenilikçi bir hareketle eğer siz burayı açarsanız tabii ki de iyi yerlere gelebilirsiniz. Ben şu an 7. yılım bu bölgedeki, işte kendi işimdeki. Yani 7 yılda çok fazla yol kat ettim ama 7 yılda da çok fazla emek verdim. Hep farklı bir konseptle girmeye çalıştım. Sadece klinik olarak ya da diyet ofisi olarak girmedim. Öncelikle spor salonu, kadınlar özel bir spor salonu olarak başlayıp sonrasında güzellik ve sağlık kliniği adı altında hem işte fizyoterapistin olduğu, pilatesin, klinik pilatesin ve hamile pilatesinin olduğu hem de aynı zamanda zayıflama ve işte spor cihazlarının olduğu bir konseptle devam ettiğim için ben bu konuda zorlanmadım. Çok fazla diyetisyen olmasına rağmen. Ama şu an yeni başlayacak olan mesleğe, yeni başlayacak olan arkadaşlar, yani mezun olduğunda çünkü deneyimsiz oluyoruz. Hani deneyimsiz halleriyle ve tek başına diyet ofisiyle eğer başlarlarsa o zaman gerekli potansiyeli oluşturmak biraz zor olabilir. Gerekli potansiyeli oluşturmak için ya farklı bir fikir, yaratıcı bir fikir olması lazım ya da bence sosyal medyayı çok iyi kullanıyor olmaları lazım.
Çok teşekkür ederiz. Hocam sorumuz şu aslında. Bu soru, diğer tüm sorular YouTube'daki gönderimizin altına geldi. Ama bu soru birazcık maddi ekonomiden dolayı özelden geldi. Son zamanlarda gerçekten birazcık sıkıntılar yaşıyoruz ülkecek ve öğrencilerimizin de özellikle bu sene üniversite tercihlerine çok dikkat etmesi lazım. İzmir gibi, Antalya gibi ya da büyük şehirlerde okumak belki bazı insanların aileleri tarafından hoş karşılanmıyor.
Evet.
Sorumuz da öyle gelmiş. Okuduğum üniversitenin iş hayatında bir önemi olur mu? Büyük şehirde ailemin beni okutabilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Bu bana ileride çok büyük dezavantaj çıkartır mı?
Açıkçası ben üniversitenin çok da büyük bir öneme sahip olduğunu düşünmüyorum. Üniversite açısından aslında eğitim iyiyse, ister Anadolu'da olsun, isterse büyük şehirlerde olsun, kişi kendini geliştirebilir. Yani hocaların eğitim kapasitesi veya hocaların iyi olup olmamasıyla da alakalı değil aslında. Çocuğun kendini üniversitede geliştirip geliştirmemesiyle ya da işte aldığı kursları iyi değerlendirip değerlendirmemesiyle de alakalı. Yani şu an çok rahat işte Anadolu'da bir üniversitedeki bir kişi çok iyi bir klinik açıp kendini çok iyi geliştirip sosyal medyayı da iyi kullanıp çok iyi yerlere gelebilir. Yani aslında mesleğimizde bize mühendislik gibi kesinlikle değil, herhangi bir üniversitenin, yani üniversitenin Anadolu'da olup olmaması ya da büyük şehirde olup olmamasıyla alakalı bence 1-0 önde gibi bir durum söz konusu değil.
Hocam bazı bölümlerin İngilizce bölümleri de var. Bunların arasında beslenme ve diyetetik bölümü de bazı üniversitelerde İngilizce eğitim veriyor. Biz bu bölümü İngilizce okursak bize ne gibi artıları ya da avantajlar katar?
Ya aslında İngilizce okumanın eğer klinik açacaksa kişi, klinikte ya da devlet üniversitesinde, devlet hastanelerinde ya da işte devlete atanmayı planlıyorsa bir önemi yok bence. Fakat eğer yurt dışı planı varsa ya da akademik kariyer planı varsa İngilizce okumak tabii ki de avantaj sağlayabilir.
Peki hocam ya bu çok fazla soruluyor ki hemen hemen benim hani kanalıma konuk aldığım ya da kendi etrafımda bildiğim mesleklerin hemen hemen hepsinde staj var. Sizin bölümünüzde staj oluyor mu? Oluyorsa nasıl oluyor? Hangi senede oluyor ve yaptığımız stajın yeri ya da işte nasıl diyeyim şirketin adı ileride benim meslek hayatımda klinik açmıyorsam, özel bir sektörde çalışacaksam yarıyor mu?
Tabii ki bence stajlar çok önemli. Çünkü bizim mesleği öğrendiğimiz, mesleği sevdiğimiz yer bence stajlar. O yüzden ben hani staja da çok önem verdim. İkinci sınıftan üçüncü sınıfa geçerken gönüllü bir hastanede staj yapmıştım. Hastanede o dönemde kabul etmişti. Üçüncü sınıfta asıl bizim zorunlu stajlarımız başlıyor. Üçüncü sınıfın yazında, yani üçten dörde geçerken o dönemi tamamen staj dönemi olarak hani geçiriyoruz o yazı. Üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçerken o yaz döneminde genelde daha böyle toplum sağlığıyla ilgili stajlar, işte özellikle sağlık ocakları gibi ya da toplum sağlığı merkezleri gibi yerlerde stajlar yapıyoruz. Dördüncü sınıfın tamamını da hastane stajı veya elektif dediğimiz kendimizin ayarladığı stajlar olarak geçiriyoruz. Bence staj yapılan yerler önemli. Eğer kişi kendi kliniğini açmak istemiyorsa ve kendi işini yapmak istemiyorsa, özel bir sektörde çalışmak istiyorsa, çalışmak istediği sektörle ilgili staj yapıyor olması bence bu konuda kişiye artı kazandırır. Örnek vermek gerekirse mesela kişi eğer bir catering şirketinde çalışmak istiyorsa elektrik stajını, yani okulun ayarladığı dışında, yani kendisinin ayarladığı stajını eğer bir catering şirketi ayarlayarak orada yapıyorsa, yapabiliyorsa o zaman çok çok daha büyük bir sıfır önde başlar diye düşünüyorum.
Peki hocam biraz önce bahsettiğiniz aslında bölüme ilk girdiğinizdeki KPSS puanı ile mezun olduğunuzdaki KPSS puanı arasında bir uçurum olduğundan bahsettiniz. Yani aslında KPSS atama sürecinin nasıl işlediğini ve özellikle klinik sahibi olan birisi olarak KPSS'den atanmayı önerdiğinizi soruyorlar bize.
Evet.
Onunla ilgili de yorumlar yaparsanız çok sevinirim.
Şimdi eğer klinikte iyi bir yere geldiysek ve kendimizi geliştirip ön plana çıkabildiysek aslında normalde aldığımız, yani devlette kazanacağımız paranın çok çok daha fazlasını klinikte kazanabiliriz. O yüzden kişinin açıkçası kendini geliştirmesiyle alakalı. Fakat bir yerlere gelebilmek için de gerçekten çok çalışmamız gerekiyor. Çünkü özel klinikte yani biz mesleğimizi kendimiz icra ediyoruz. Yani danışan burada olmadan ya da danışanla yüz yüze görüşmeden ya da bir emek sarf etmeden para kazanamıyoruz. O yüzden para kazanabiliyor olmamız için emek sarf etmemiz ve sosyal medyayı iyi kullanmamız lazım. Eğer kişi çok emek sarf etmeyi ya da çabalamayı sevmiyorsa tabii ki de KPSS ile atanmak veya devlette çalışmak kişi için daha avantajlı olabilir. Ama özel klinikte iyi bir yere gelebilirse eğer normal devlette alabileceği paranın çok çok daha fazlasını kazanabilir.
Hocam yeni bir sorumuz ki zaten ben de siz gibi düşünüyorum. Öğrencinin yani kişinin kişiliğinde, yani karakterinde mücadelecilik varsa, yaratıcılık varsa, özellikle üretkenlik varsa ben tüm mesleklerde özel sektörü düşünüyorum. Çünkü alanında en iyi olması gibi çok büyük bir şansı var. Tabii ki de devletin de sosyal haklar olarak ya da başlangıçtaki maddi şartlar olarak bir avantajı var. Ama ben her zaman söylüyorum, masa başını sevmiyorsanız, yani bu meslekte üretkenlik varsa karakterinizde kesinlikle özel sektörde çalışmanızı önemsiyorum. Siz de zaten hemen hemen aynı şeyleri söylediniz. Dokuzuncu sorumuz aslında yine biraz önce değindik ama klinik açmak istiyorum. Sizce mezun olduktan sonra tecrübesiz bir klinik açmalı mıyım ya da nasıl bir tecrübeyle kaç yıllık bir süreç sonrasında klinik açmalıyım?
Aslında bu kişinin kendini yeterli hissedip hissetmemesiyle alakalı bence. Yani ben mezun oldum. Mezun olduktan 3 ay sonra kendi işimi kurdum. Ama bu konuda kendimi yeterli hissediyordum. Yani güveniyordum kendime, yapabileceğimi düşünüyordum.
Fakat kişi kendini hastane, mesela stajları çok düzgün geçmemiştir. Okulda aldığı eğitimi yeterli olarak görmüyordur. O zaman öncelikle bence hastane ya da başka bir ortamda çalışmaya başlayıp, birinin yanında belki çalışmaya başlayıp sonrasında kendi kliniğine geçebilir diye düşünüyorum. Çünkü kendi kliniğimizi açtığımızda sonuçta deneyimsiz oluyoruz. Hastaya hitap şeklini bilmiyorsun, geldiğinde hastalıkları bilmiyorsun, belki ilaçları bilmiyorsun. Çünkü bize bunlar okulda öğretilmiyor. Biz hasta aldıkça, danışanla iletişime geçtikçe bunları daha da deneyimlemiş oluyoruz. Bu şekilde.
Hocam öncelikle yani sorularımıza vermiş olduğunuz cevaplardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Son sorumuzu da sorduktan sonra artık sizin de vaktinizi daha fazla almamak için yayını kapatalım. Hocam şimdi çevrenizdeki insanların bu mesleğe bakış açısı nasıl diye bir soru gelmiş. Parantez içerisinde de yani ben beslenme ve diyetetik ya da diyetisyen olacağımı söylediğimde birazcık beni böyle doktor olamadığım için birazcık beni eleştirdiklerini söylüyor. Yani sizce siz 7 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Çevrenizdeki insanların bir diyetisyene bakış açısı nasıl oluyor?
Bence günün, yani dönemin mesleği diyetisyenlik. Çünkü beslenme olmadan, yani beslenme bizim hayatımızın her noktasında var. Yani beslenme tüm hastalıkların aslında temel sebebi ve artık çağ buna daha da şey olmuş durumda. Yani farkındalık oluşmuş durumda. Çünkü artık fonksiyonel tıp diye bir durum oluştu. Yani doktorlar bile fonksiyonel eğitim, fonksiyonel beslenme eğitimi almaya başladı. Bütün hastalıkların temelinin aslında beslenme olduğuna dair yeni bir bilim ortaya çıktı. O yüzden aslında mesela şu an bir dahiliye uzmanı bile beslenme ve diyetetik uzmanına yönlendiriyor hastasını beslenmesini toparlasın diye. Sadece ilaç tedavisiyle yapıp göndermiyor. O yüzden mesleğimiz gün geçtikçe daha da önemli bir yere sahip oluyor diye düşünüyorum. Ben de yeni mezun olduğumda kendimi hani insanların bakış açısının ben de arkadaşlar gibi olduğunu düşünüyordum. Fakat ben kendimi geliştirdikçe, ben kendi mesleğime saygı duydukça insanlar da bana saygı duymaya başladılar diye düşünüyorum. Yani o yüzden siz mesleğinizi sevdikten, iyi icra ettikten sonra emin olun doktor kadar siz de şey görüyorsunuz. Yani insanlar size saygı duyuyorlar. Ama siz eğer mesleğinizi sevmezseniz, mesleğinizi iyi şekilde icra etmeye çalışmazsanız tabii ki de saygı görmezsiniz.
Hocam zaten yani kesinlikle önceliğimiz insanların sevdiği mesleği yapmasını. Ama bu sene maalesef çok büyük bir yığılma var.
Aynen.
Yani bu yığılmanın sonucunda benim çevremdeki çoğu öğrenci hiç bilgisi ve ilgisi olmadığı mesleklere yönelmek istiyor. O yüzden böyle bir proje yapmak istedik. Tekrardan kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım da umarım tercih döneminde kafa karışıklarını gidermemize yardımcı olmuşuzdur. Ben yine son sözü size bırakayım. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa lütfen söyleyin hocam.
Yani şöyle söyleyeyim, eğer özel sorusu olanlar varsa isterlerse sosyal medya üzerinden isim soyisim bilgimizi de vermiştik zaten. Sosyal medya üzerinden ulaşıp ya da Salihli'de olanlar varsa direkt kliniğime gelip kliniğimi görüp akıllarına takılan soruları da sormak isterlerse sorabilirler. Hiç problem değil. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bu şekilde.
Hocam çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Umarım tercih dönemi istediğiniz şekilde gerçekleşir. Kalın sağlıcakla.